Gazete Kritik'ten herkese merhaba sevgili seyirciler. Kritik sorularda sizlerle bir aradayız efendim. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Muammer, Muharrem Erkek'le beraberiz efendim. Sayın Başkan merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Deniz Hanım, teşekkür ediyorum. Gazete Kritik'e de size de.
Ee, Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum sizlere. Gerçekten şimdi az sonra mecliste de konuşmanız var. O yoğunlukta bize yer ayırdığınız için ben çok fazla e, sizin zamanınızı çalmamak adına hemen aslında sorularımı size yöneltmek istiyorum.
Evet.
E, Sayın Başkanım, e, dün akşam maalesef mecliste istenmeyen görüntüler yaşandı. E, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel'le, hatta geçen hafta kendisi de bizim konuğumuzu bir yumruklu saldırı gerçekleşti. Ee, onunla ilgili olarak öncelikle bir duygu düşüncelerinizi alarak programa başlamak isterim.
Teşekkür ederim. Ee, o yumruklu saldırıyı gerçekleştiren kişi de şu anda mecliste özür diliyor. Büyük olasılıkla dilemesi gerekir zaten. Ee, mecliste bu tip şeylerin yaşanmaması lazım. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Ee, şunu çok iyi bilmemiz lazım, yakın tarihimizi. Ee, meşrutiyetin de cumhuriyetin de temeli meclistir. Biz kurtuluş mücadelesini meclisimizle birlikte gerçekleştirdik. O irade meclisteydi, o bağımsızlık, özgürlük mücadelesi.
Evet.
Daha sonra saltanattan, monarşiden cumhuriyete geçerken, çok partili hayata geçerken, demokrasiye geçerken, kuvvetler ayrılığını tesis ederken hep bunları meclisle birlikte yaptık. Temel özne, özne hep meclisti. Şimdi bunu niye söylüyorum? on altı Nisan iki bin on yedi tarihli referandum ve dört Haziran seçimlerinden sonra özellikle meclisi itibarsızlaştırmak, işlevsizleştirmek ve e, meclisin saygınlığını, o siyasi güç merkezi olma durumunu zedelemek isteyen bir e, saray rejimiyle karşı karşıyayız. İşte mecliste konuşmaya tahammülleri yok. Fikirleriyle mücadele edemeyenler, sözle mücadele edemeyenler e, böyle fiili saldırılar gerçekleştiriyorlar. Bu doğru bir şey değil. E, bu demokrasimize büyük zarar verir. Şimdi yargı vesayet altında, meclis de vesayet altında maalesef, yürütmenin vesayeti altında, saray iktidarının vesayeti altında. Onun için demokrasiden uzaklaştık, hukuk devletinden uzaklaştık ve onun için krizler büyüyor. Ekonomik krizler de derinleşiyor. İşsizlik, yoksulluk da büyüyor. Ee, ama hiçbir saldırı e, bize geri adım attıramaz. Biz demokrasi mücadelemizi kararlılıkla yürüteceğiz.
Evet, e, son günlerde aslında hepimizin sıkça konuştuğu konulardan bir tanesi üç vekilin vekilliğinin düşürülmesi ve gelinen son durum. Özellikle de sizin hukukçu kimliğinizle e, hem siyasi hem hukuki açıdan bu durumu değerlendirmenizi isteyeceğim sizden. Yani siyaseten e, nezaket kuralları gereği dönemin bitirilmesi en azından gerektiğini biz biliyoruz ama hukuki ve siyasi açıdan değerlendirdiğinizde sizin ve partinizin bu konu hakkındaki yorumları neler olur?
Şimdi teşekkür ederim. Çok önemli bir konu bu aslında. Ee, işte milletvekillikleri düşürülüyor, milletvekilleri hapiste, e, meclisin yasama yetkisi saraya devredilmiş. Bunlar aslında hep e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geldiği noktayı gösteriyor. Hanedan devlet. Şu anda hanedan devletiyle karşı karşıyayız. Biz ne diyoruz? Sosyal devlet olacağız. Biz ne diyoruz? Hukuk devleti olacağız.
Evet.
Ve bunu başaracağız. Şimdi milletvekilliklerinin düşürülmesi e, anayasayı çiğnemektir, milli iradeyi çiğnemektir. Neden? yirmi altıncı dönemde dokunulmazlığı kaldırdınız. yirmi altıncı dönemde dokunulmazlığı kaldırdınız. Bu kişiler yargılansın dediniz. Ama o kişi tekrar aday oldu yirmi yedinci döneme girerken ve millet ona oy verdi, seçti. Millet ne dedi? Sen yargılıyorsun ama ben tekrar seçiyorum, parlamentoda görev yapsın dedi. Şimdi bu kişiyi tekrar yargılayabilmeniz için tekrar dokunulmazlığını kaldırmanız. İşte bunu yapmadılar. Burada asıl bir anayasaya aykırılık var. Çünkü anayasanın seksen üçüncü maddesinin dördüncü fıkrası ne diyor? Tekrar seçilen milletvekili hakkında soruşturma ya da kovuşturma, yani dava, yeniden dokunulmazlığının kaldırılmasına bağlıdır. Bakın, dokunulmazlığının kaldırılmasına bağlıdır demiyor. Yeniden dokunulmazlığının bağlı, kaldırılmasına bağlıdır. Ve bu düzenleme anayasada dururken ve bu düzenlemeyle ilgili herhangi bir değişiklik yapılmamışken maalesef dokunulmazlığı yeniden kaldırılmadan davaya devam edildi, kesinleştirildi. Üstüne üstlük, şimdi bizim anayasamızda bir bireysel başvuru var Anayasa Mahkemesi'ne. E bu milletvekillerinin de bireysel başvuruları var. Niye beklemiyorsunuz Anayasa Mahkemesi'nin kararını? O kararı siz mecliste okuyarak onların milletvekillerini düşürmek zorunda değilsiniz. Bunlar işte demokrasiye zarar veren ve bunlar nasıl yapılıyor? Yürütmenin, sarayın talimatıyla yapılıyor maalesef. Onun için bugün meclisin geldiği nokta, yani bu sistemin, bu saray düzeninin, bu tek adam rejiminin meclisi getirdiği nokta son derece düşündürücüdür. Demokrasimiz açısından, e, millet egemenliği açısından son derece sıkıntılı bir durumdur. Ama bunların hepsini aşacağız. İlk seçimde aşacağız. E, hiç kimse umutsuz olmasın.
Evet, bir de tabii ki tutuklu gazeteciler, biliyorsunuz maalesef gözaltına alınan gazeteciler yeni, e, şimdi tutuklu gazeteciler mevcut, onun haricinde yeni gözaltına alınan gazetecilerimiz var. E, ve gözaltına alınma e, süreçleri de maalesef işte sabaha karşı gerçekleşen e, bir durumda alıyor. Yani sonuçta bu insanların yeri belli, yurdu belli, çalıştıkları kurumlar belli. E, bununla ilgili sizin yorumlarınız ne olur?
Yüze yakın gazeteci cezaevinde. on bine yakın gazeteci işsiz. Şimdi basın özgür olmazsa toplum özgür olabilir mi? Şimdi Barışlar cezaevinde. Hülya Kılınç cezaevinde. Murat Ağırel cezaevinde. Şimdi İsmail Dükel'i gözaltında tutuyorlar. Müyesser Yıldız'ı. Müyesser Yıldız FETÖ döneminde Oda T V kumpas davasında yaklaşık bir buçuk yıl cezaevinde yattı tutuklu. Sonra beraat etti. Ve tazminat davası dahi açmadı devlete. Yargıçlar hata yapabilir, milletvekilleri hata yapabilir, devleti yönetenler hata yapabilir ama ben devletime tazminat davası açmayacağım dedi. Böyle biridir Müyesser Yıldız. Bütün FETÖ darbe davalarını takip ediyordu. Önemli yazılar yazıyordu.
Evet.
İsmail Dükel, o da değerli bir gazeteci. Şimdi bakın, araştırmacı gazetecilik, gerçek gazetecilik, gazeteciler her yerden bilgi alabilir. Her yerden. İşte mecliste de iktidar kulisinde gazetecilerle biz her gün görüşüyoruz. Muhalefet kulisinde siyasi partilerin içinden bilgiler alıyorlar. Emniyetin içinden alır, ordunun içinden alır.
Tabii ki, tabii ki.
Her yerden bilgi alır ve değerlendirmesini yapar gazeteci. Gerekli gördüğünü de kamuoyunun bilgisine sunar. Şimdi bu casusluk mu? Ve biz bunları nereden öğreniyoruz? Medyadan öğreniyoruz, okuyoruz. Şu anda gözaltındaki gazetecilerin avukatları dahi dosya içeriği hakkında bir bilgisi yok. Ama medyada her şey yazılıyor. Yani maalesef bunlar e, FETÖ'cülerin yaptığı işlerdi. Niye tekrar bunları yaşamaya başladık biz? Neden? Gazeteciler özgür olmalı. Gazeteciler eleştirecek, araştıracak, sorgulayacak, halkı bilgilendirecek. Gazeteci bir yerden bilgi aldı diye. Ya Müyesser Yıldız'dan, İsmail Dükel'den Allah aşkına casus olur mu? Buna kim inanır? Buna kim inanır? Ve sabaha karşı evlerine gidiyorsunuz, gözaltı işlemi uyguluyorsunuz. Çağırsanız gelirler zaten ki İsmail Dükel e, polisler evine gittiğinde evinde yoktu. Çağırdılar, geldi.
Hı hı, hı hı.
Evlerinden bilgisayarlarını alıyorsunuz, C D'leri alıyorsunuz, imajlarını e, vermiyorsunuz. Bunlar değil. Hukuk hepimize lazım. Hukuk devletinden uzaklaşırsanız ve yargıyı silah olarak kullanırsanız her şeyi yok edersiniz.
Onun için bu hak, hukuk, hak, hukuk, adalet mücadelesi ve demokrasi mücadelesi çok önemli. Onun için Türkiye'de demokrasiye, hukukun üstünlüğüne inanan herkes birleşecek. Milyonlar bir araya gelecek. Tüm demokratlar bir araya gelecek ve demokrasimizi yeniden tesis edeceğiz.
Evet, e, Sayın Vekilim, şimdi e, yine merak edilen sorulardan bir tanesi de kurultay ve kurultayın tarihi. E, Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu bugün gerçi bir açıklama yaptı ama e, kulislerde de acaba dokuz Eylül mü gibi bir tarih konuşması da var. E, kurultaya Cumhuriyet Halk Partisi hazır mı? Bu dokuz Eylül ile ilgili e, söylentilerin açılımı nedir? Ya da bununla ilgili işte yasal anlamda da bir takım önlemler alındı mı?
Ee, bu kurultayımız iktidar kurultayı olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz tabii ki hazırız.
Hı hı.
Örgütlerimiz hazır. Partimiz, tüm partililerimiz hazır. Ama e, tabii bu kovid on dokuz süreci, e, pandemi, e, bir belirsizlik devam ediyor.
Evet.
Biz Sağlık Bilim Kurulu'nun zorundayız. Sağlık Bilim Kurulu'nun ve Sağlık Bakanlığı'nın açıklamaları doğrultusunda kurultayımızı en uygun zamanda ve aslında bir an önce de yapmak istiyoruz. Ama bu ne zaman olur? Bir tarih vermek mümkün değil.
Evet.
Ee, vaka sayılarında Ankara'da artış olduğu söyleniyor. İkinci bir dalga ihtimalinden bahsediliyor. Onun için eğer böyle bir ihtimal varsa bu ikinci dalgaya yakalanmadan bir açık havada, çünkü Sağlık Bilim Kurulu kapalı bir yerde e, yapılmasını uygun görmüyor.
Hı hı. Uygun görmedi. Evet. Evet.
E, belki de yalnızca delegelerimizle, basınla, e, belki de sınırlı bir sayıda iki bin beş yüz üç bin kişiyi geçmeyecek şekilde bir kurultay gerçekleştirmek zorunda kalacağız. Ama böyle dahi olsa açık havada yapılmasını e, öngörüyorlar. Ya bizim bütün hazırlıklarımız tamam. Sağlık Bilim Kurulu'nun, Sağlık Bakanlığı'nın e, kararları doğrultusunda hareket edeceğiz.
Yani biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hazırız.
Ama mutlaka kurultayımız tabii ki.
Evet, sadece pandemiden dolayı bu sürecin geçmesini bekliyoruz diyorsunuz. Evet, e, Sayın Vekilim, yine en çok konuşulan konulardan bir tanesi de aslında erken seçim. Sizce erken seçim olur mu? Ya da bu söylem neden özellikle de pandemi sonrasında hayatımıza geldi? Bu konunun konuşulması neden bu dönemde tercih edildi? Erken seçim, seçim eğer olursa e, bu kimin sizce daha çok işine yarar? Ve tabii ki sonradan da eklenen iki partiyle de ilgili görüşlerinizi almak isterim.
Şimdi öncelikle şunu vurgulayayım.
Anayasamıza göre, hukuka göre e, erken seçim kararı iki şekilde alınabilir. Ya meclis üç yüz altmış milletvekili erken seçim diyecek, beşte üç çoğunluk ki böyle bir şey mümkün değil. Ne Cumhur İttifakı'nın ne de Millet İttifakı'nın böyle bir çoğunluğu yok.
Hı hı.
Ya da Cumhurbaşkanı tek başına erken seçim kararı alabiliyor. Yani burada erken seçimin olup olmayacağını veya erken seçim kararını bir Recep Tayyip Erdoğan verebilir. Yalnız millet geçim derdinde, seçim derdinde değil, zor durumda. Çiftçi çok zor durumda.
Maalesef.
KOBİ'ler, işletmeler, küçük, orta boy işletmeler çok zor durumda. İşçiler, işsizler, emekliler, sanayici, toplumun her kesimi çok zor durumda.
dört nokta yedi milyon kayıtlı bir işsiz varken pandemi sonrasında bu rakamlar aslında e, yani on milyona yaklaştığından bahsediyor uzmanlar.
Zaten gerçek rakam, zaten gerçek rakam sekiz milyondu. Gerçek rakam. Ee, TÜİK'in açıkladığı rakamlar maalesef artık bütün Türkiye biliyor bunu. Ee, çünkü bu iktidar biliyorsunuz bağımsız yargı istemiyor. Bağımsız özgür basın istemiyor. Bağımsız Merkez Bankası istemiyor. Bağımsız TÜİK istemiyor. Bağımsız RTÜK istemiyor. En büyük sorun bu. İşte TÜİK'in başında kimler var biliyorsunuz. TÜİK'teki yapılanmayı biliyorsunuz. Ee, ama Türkiye'nin çok ağır bir sorunu var. Enflasyon artı işsizlik.
Evet.
Bu bir araya geldiği zaman işte buna sefalet endeksi diyorlar. Çok ağır bir tablo bu. Yoksulluk büyüyor, işsizlik büyüyor ve enflasyonla işsizlik bir araya geldiği zaman e, insanlar şu anda geleceğe umutla bakamıyorlar. Onun için biz ne diyoruz? Hukuk devleti, üretim, güçlü sosyal devlet. Bunları yapabilecek gücü var Türkiye'nin. Ama bu irade yok şu anda. Ve halktan kopmuş bir saray iktidarı var. Ee, tamamen bir keyfilikle yönetiliyor ülke. Denetim yok, denge yok. Yargı ele geçirilmiş durumda. Zaten hukuk devletinden koptuğunuz zaman, adaletten koptuğunuz zaman ekonomik büyüme de olmuyor. Aş, iş, ekmek de olmuyor. Yani biz erken seçime de hazırız. Zamanında yapılacak bir seçime de hazırız. Kadrolarımızla, programımızla, her şeyimizle.
Hı hı hı.
Ama şu anda asıl önemli olan e, halkın e, dertlerini çözmek. Biz halkın partisi olarak şu an tamamen buna odaklanmış durumdayız. Ekonomik masamız, masamız çalışıyor. E, hepimiz çalışıyoruz. Diyoruz ki ekonomik sosyal konseyi toplayın. Toplamıyorlar. İsrafı önleyin devlette. Yapmıyorlar. Liyakatı tesis edin. Yapmıyorlar. Merkez Bankası'nı rahat bırakın. Bağımsız Merkez Bankası olmazsa bu işler sağlıklı yürümez. Yargıyı rahat bırakın. Yargının üzerindeki baskıları kaldırın. Şimdi bakın, gazeteciler cezaevinde, siyasetçiler cezaevinde, akademisyenler cezaevinde, avukatlar cezaevinde.
Maalesef.
Bu normal bir tablo mu?
Bu normal bir tablo mu? İşte bu tabloda ekonominin de iyi olması mümkün değil. Çünkü ekonomi nasıl iyi olabilir? Güven verirseniz. Güven veremiyor bu hükümet. Güvenini ve itibarını kaybetmiş. Yani erken seçim olacaksa onların kararı. Bizim böyle bir derdimiz yok. Ama biz e, önümüzdeki pazar seçim olacakmış gibi de hazırız. Onu da söyleyeyim.
Hazır yani Cumhuriyet Halk Partisi diyorsunuz. Peki Cumhuriyet Halk Partisi olası bir erken seçimde sizce e, tamamen solu toplayabilecek mi?
Tabii. Yalnızca solu değil. Bakın bugün Türkiye'nin mücadelesi sağ sol mücadelesi değil. Bir ideoloji mücadelesi değil.
Hı hı.
Bir demokrasi mücadelesi. Merkezinize demokrasiyi koyuyorsanız, bakın liberal demokrat olabilirsiniz. Sosyal demokrat, bizler, muhafazakar demokrat, burada demokrat kelimesi önemli. Yani demokrasiye inanan demek demokrat.
Evet, evet.
Yani artık A K P demokrasiden falan koptu. Adaletten koptu. Merkezine demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü koyan herkes, bütün siyasi partiler, muhalefet, milyonlar bir araya gelecek ve Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracağız. Ha ondan sonra güçlendirilmiş parlamenter sistemi tesis ederiz. Devlette liyakat ve adalet temelinde yapılanmayı sağlarız. Temel ilkelerde bir araya geliriz. Ondan sonra herkes ideolojisi kendi yolunda yürüyebilir. Bu gayet doğaldır.
Hı hı, hı.
Zaten farklı görüşler, farklı ideolojiler bir zenginliktir. Farklı düşünceler. Ama bugün Türkiye'nin verdiği mücadele demokrasi mücadelesi.
Ee, peki Sayın Vekilim, özellikle de Gelecek ve Deva Partisi.
Son soruyu alayım.
Evet, biliyorum son iki dakika sonra sizin de evet evet toplantıya gideceksiniz diye iki dakikalık süreç içerisinde hemen hızlıca sorumu yöneltiyorum.
Çünkü genel kuruldan bekliyorlarmış. Tamam.
Deva Partisi ve Gelecek Partisi bu dönemde e, siyaset arenasına giren partiler, genel başkanları onların da gönülleri yaptığı açıklamalarda tek girmekten yana olduklarını söylediler. Hatta Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın İdris Şahin de e, Eylül ayında e, kongreleri yapacaklarını vurguladılar. Sizce bu siyaset arenasında dengeleri değiştirir mi, ne olur ya da yeni ittifaklar söz konusu olabilir mi?
Şimdi siyasi partiler kanunu ve seçim kanunu değişiklik çalışmaları yapıyorlar.
Evet.
Ama demokratikleşme yönünde değil. Nasıl iktidarımızı koruruz? Nasıl meclisteki çoğunluğumuzu koruruz? Nasıl bazı siyasi partileri engelleriz? Dert bu. Ne diyorlardı referandum sürecinde? Bu sistemde diyorlardı baraj olmayacak artık. Çünkü hükümet meclisin içinden çıkmıyor artık. İstikrar sorunu yok. Bir kişi seçilecek, yürütmeyi temsil edecek Cumhurbaşkanı, o da dışarıdan veya içeriden istediği bakanı atayacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani meclis hükümet, hükümet meclisin içinden çıkmayacağına göre baraj niye var bu sistemde?
Bir de yüzde beş ile ilgili de Hı hı
Hani parlamenter sistemde baraj olabilir.
Çok yüksek. Baraj olmalı bu sistemde. Veya bir olmalı en fazla.
Evet.
Biz ne diyoruz? Mecliste tüm siyasi partiler temsil. Yüzde bir bile alsa bir siyasi parti genel başkanı mecliste temsil edilsin.
Evet.
Bütün siyasi partiler, düşünceler mecliste temsil edilirse eğer, temsil edilirse toplumda bir rahatla, rahat, rahatlama olur, uzlaşma olur. Bu sistemde baraja ihtiyaç yok ki. Barajı kaldırın. Siyasi partilerin önündeki engelleri kaldırın. Temsilde adaleti sağlayın parlamentoda. Temsilde adaleti sağlayın. Ve denge de denetleme mekanizmalarını kurun. Tam bir keyfilik hakim. Anayasa Mahkemesi üye atıyor Cumhurbaşkanı. Yani bir siyasi parti genel başkanı yürütme, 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 yasama, yargı.
Hı hı.
Yargının en üst organına atama yapıyor. Meclisin onayı var mı? Yok. Şimdi demokratik başkanlık sistemlerinde yürütmenin, başkanın yaptığı bütün önemli, önemli atamalar onaya tabidir. Var mı? Yok. Onun için bunları yapmak lazım. Bunları düzeltmek lazım. Asıl önemlisi Türkiye'nin güçlendirilmiş, rasyonelleştirilmiş parlamenter sistemi, eskiyi değil, doğru bir parlamenter sistemi tesis etmesi lazım. Bunu başaracak güçteyiz. Millet İttifakı olarak çalışıyoruz. Bu ittifakı da büyüteceğiz.
Hı hı.
Nasıl İstanbul'da İstanbul İttifakı'nı kurduk, Türkiye'de de Türkiye İttifakı'nı ve Demokrasi İttifakı'nı kurarak bu tek adam rejimine bir son vereceğiz. Çocuklarımızın geleceği için, ülkemizin geleceği için. Mutlakiyete doğru geri götürmek istiyorlar Türkiye'yi. Buna müsaade etmeyeceğiz.
Evet, Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Aslında soracak çok sorum vardı ama şimdi sizin bir sekiz dakika sonra mecliste toplantınız var.
Çok.
Konuşma yapacaksınız. Daha fazla sizi tutmak istemiyorum. Bir sonraki programın sözünü alarak size veda edelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, buluşmak dileğiyle tekrar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle efendim. Sağ olun.
Sevgiler, saygılar.
Kolaylıklar diliyorum. Evet sevgili seyirciler, Gazete Kritik'te kritik sorularda bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Çanakkale Milletvekili Sayın Muharrem Erkek'le birlikteydik efendim. Biz hızlı hızlı şöyle gündemdeki soruları kendisine yönelttik. Kendisinin yaptığı açıklamalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kritik sorularda yeniden buluşmak dileğiyle efendim. Hoşça